Kanalına hoş geldiniz. Analiz başlıyor. Zeynep'in ölüp dirilmesi, dramatik bir etki yaratmak için kullanılmış. Ancak hafıza kaybı, onun hikayesinin hem Halil İbrahim'le hem de Kaan'la karmaşık bir hale gelmesine yol açıyor. Kaan'ın Zeynep'in hafızasını karıştırarak onu manipüle etmesi, Zeynep'in taraf değiştirmesine zemin hazırlayabilir. İlerleyen bölümlerde Zeynep'in Halil İbrahim'den hamile kalma ihtimali, izleyicilerin ilgisini artıracak bir joker senaryoyu olarak bekletiliyor. Halo'nun savaşı bırakma iddiası, aslında düşmanlarını yanıltmaya yönelik bir strateji olabilir. Fikret ve diğer sevdiklerini hapisten çıkarmak için İskender'le uzlaşmayı tercih ediyor. Ancak Zeynep'in hafıza kaybı ve Kaan'ın manipülasyonları, Halo'nun planlarını sekteye uğratacak. Kaan, dizinin karmaşayı artıran başlıca karakteri. Hem Zeynep'i manipüle ederek Halo'ya karşı kışkırtıyor, hem de Halil İbrahim için büyük tuzaklar kuruyor. Kaan'ın amcası İskender'in abisi, hikayeye yeni bir kötü karakter olarak dahil olacak. Bu durum, Kaan'ın planlarını daha güçlü bir şekilde gerçekleştirme olasılığını artırıyor. İskender'in abisi, güçlü bir düşman olarak sahneye çıkacak. Özellikle Kaan için her şeyi yapması bekleniyor. Bu yeni karakter, dizideki güç dengelerini değiştirebilir. İkinci olası senaryo gelişmeleri. Hafıza kaybı ve manipülasyon. Zeynep'in hafıza kaybı, Kaan'ın Halo'ya karşı üstünlük kurmasını sağlayacak bir unsur olarak kullanılabilir. Halil İbrahim'in Didem'le ilgili durumu geçiştirmesi, Zeynep'in ona olan güvenini tamamen sarsabilir. Hamilelik ve zaman atlaması. Zeynep'in ilerleyen bölümlerde Halil İbrahim'den hamile kalacağı senaryosu açık bir şekilde bekletiliyor. Zaman atlaması, olayları hızlandırıp yeni karakterlerin dahil edilmesine olanak sağlayabilir. Yeni karakterler. Gürcü Kemal ve İskender'in abisi, dizinin temposunu artıracak. Özellikle İskender'in abisinin düşmanlıkları, hikayeyi derinleştirecek. Üçüncü güç dengeleri ve stratejik planlar. Halo'nun düşmanlarına karşı planlı bir hamle yapması bekleniyor. Ancak Zeynep'in manipülasyona açık durumu, Halo'yu dezavantajlı bir pozisyona sokuyor. İskender'in Kaan'ı koruma çabaları, oğlunun yaptıklarının doğuracağı sonuçları engellemeyebilir. Dördüncü izleyici tepkileri ve beklentiler. Zeynep'in hafıza kaybı ve manipülasyona açık olması, izleyiciler için bir gerilim unsuru. Halil İbrahim ve Zeynep'in birlikteliği, izleyicilerin en büyük beklentisi.
Ancak bu birlikteliğin sürekli engellenmesi, karmaşa yaratıyor. Yeni düşmanların dahil olması, diziyi sürükleyici kılabilir. Sonuç: Hudutsuz Sevda, dram ve gerilim unsurlarını artırarak izleyiciyi ekrana çekmeye devam ediyor. Hikayenin geleceğinde şunlar öne çıkıyor. Halo'nun stratejik hamleleri. Zeynep'in hafıza kaybı sonrası alacağı kararlar. Kaan'ın ve yeni karakterlerin hikayeye etkileri. Zeynep ve Halil İbrahim arasındaki ilişki dinamikleri. Bu analiz, dizinin gelecekteki olaylarını ve izleyici beklentilerini şekillendirme konusunda önemli bilgiler sunuyor. Farklı açılardan ele almak istediğiniz başka detaylar varsa, onları da tartışabiliriz. Gülümserken gözlerinin içi gülen yüz.